Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu video kısa olacak. Yorumlarda genel olarak sonucumu çok merak ediyordunuz. Direkt sonucu bir video ile söylemek istedim size. Hani yorumlardan uzun sürmesini söylemem diye. Direkt sonucu buraya koyuyorum. Daha önce koymuştum ama TC kimlik numarasını pek gizleyememişim. O yüzden böyle kısa bir video çekmek istedim. Yanlışlarımın sebebi şu. Türkçe'de iki yanlışım var. Bu iki yanlışımın nedeni başta iki soruyu da doğru işaretlemiştim. Sonradan eksik okumuşum tekrar kontrol ederken. O yüzden yanlış olduğunu zannedip ikisini de son 15 dakikada değiştirdim. Dindeki yanlışımı hala açıkçası pek anlayamıyorum. Zanlı soru. Çoğu arkadaşım yanlış yaptı o soruyu. Matematikteki yanlışım tamamen dikkat hatası. Tüm her şeyi doğru işaretlemişim. Sadece toplamada bir hata yapmışım. Fendeki soru genelde yanlış yapmayacağım bir soru. O an kafam karışmış. Bilmiyorum nasıl olduğunu. Tamamen normal olduğunu düşünüyorum o stresle. Benim puanım denemelerdeki puan ortalamamın 10 puan altında. Benim ortalamam 485'ti tüm denemelerimin. Dershane, okul, ev falan hepsinin toplamı 485'ti, o civarlardaydı. O yüzden beni zaten sonuç üzmüştü. Yüzdelikler gelince daha da üzüldüm. Çok yıprattı beni. Şimdi LGS'ye daha başlamadan hani bu videoyu izleyenler için söylüyorum. Başınıza böyle şeyler gelebilir. Çok iyi olduğunuz halde çok düşebilirsiniz. Bunlar yaşanabilir. Ama bunları düşünüp üzülmenizi gerektirmeyecek. Daha yolun başındasınız ve hiç bunun gibi ihtimalleri kafanıza almanızı istemiyorum. Ben öyle düşünmemiştim. Hep yukarıda alacağım, hep 500 yapacağım ya da hep istediğim işte 450 yapacağım gibi falan. Artık nasıl istiyorsanız öyle düşünün. Hiç kötü ihtimalleri aklınıza almayın. Ama böyle şeyler de olabiliyor yani. Söyleyeceklerim bu kadardı. Görüşürüz.